onR Gizli Garaja hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Akhisar'dan Balıkesir merkeze dükkanıma gelen iki bin yirmi model Ford Courier araçla birlikteyim. Araca yaptığımız uygulamaları anlatmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi aracımıza birçok özellik uyguladık ve birçok değişim yaptık. Öncelikle sizlere dışarıdan onları göstermeye çalışalım. Bilineceği üzere krom çıtalarımız ön panjurumuzda yok. Araç sahibimizin talebi doğrultusunda onlar montajlandı. Sonrasında sis farlarımıza görüleceği üzere krom çıtalarımız montajlandı. Sonrasında kısa, uzun ve sis lambalarımız değiştirildi. Aydınlatma kalitesini görmeniz için şu anda üstümde bulunan lambaları kapatacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gündüz farlarımız yanmakta. Kısalarımızı yakalım abi. Kısalarımız görüleceği üzere şu anda selektör atalım efendim. Şu şekilde. Hemen diğer tarafı da sizlere gösterelim. Sislerimizi yakalım. Sislerimiz de bu şekilde. Bütün ürünlerimiz Foton marka kullanılmıştır. Bir yıl garantilidir. Bilginiz olsun. Kapatabiliriz. Teşekkürler. Şöyle uzaktan da gösterelim. Şu anda yananlar gündüz ledlerimiz. Kısa, uzun ve sislerimiz değiştirildi. Evet, bu işlemlerin haricinde ayak altı aydınlatma ve ayna altı ledlerimizi yerleştirmiş bulunmaktayız. Kontağımızı çıkartalım efendim. Görüleceği üzere şu anda ayna altı ledlerimiz bu şekilde yanmaya devam etmekte. Kapılarımızı kilitleyelim kumandadan. Kısılarak gördüğünüz gibi sönmekte. Kumandadan açalım efendim. Kısılarak yanmaya başladı. Hemen sizlere diğer taraftan ayak altı aydınlatmalarımızı gösterelim. Geldik. Kapatalım efendim. Görüldüğü gibi kısılarak söndü. Açalım efendim ve kısılarak yandı. Yakınlaşalım ve sizlere de gösterelim. Kapatalım efendim. Evet, farkı görüyorsunuz, gayet aydınlık oldu şu anda. Ön iki tarafa uygulamış bulunmaktayız. Evet, onun harici aracımızda geri görüş kamerası montaj ve aktivasyonu yapmış bulunmaktayız. Geri vitesimize takalım efendim. Görüleceği üzere H D kalitesindedir. Tampon çizgimiz yine gözükmektedir. Aracımızın hareket yönüne göre çizgilerimiz yer değiştirmektedir. Aracımızla biraz öne doğru gidebilir miyiz efendim, size zahmet? Yine park sensörlerimiz çalışıyor. Herhangi bir kaybımız yok. Şimdi geriye doğru, sağa doğru manevra yapalım mesela efendim. Sağa doğru, hemen sola doğru yapabiliriz. Dikkat edelim. Görüleceği üzere sola doğru yine park sensörlerimiz de çalışmaya devam etmektedir. Onun harici yine S D açılış logomuzu ilave ettik aracımıza. Hemen sizlere onu gösterelim. Aracımızı bir kapatalım.
S T açılış ve S T uğurlama logomuzu da ilave etmiş bulunmaktayız. Aracımıza geldiğimiz zaman ve aracımızdan çıkarken bu şekilde S T açılış logosuyla bizleri selamlayacak. Onun harici kumandadan kapı kilitleme korna geri bildirimini aktif hale getirdik. Onu sizlere dışarıdan gösterelim. Şöyle kapıları bir kez değil ikinci kez bastığımızda gördüğünüz gibi korna ile geri bildirimde bulunuyor. Ayrıca kumandadan camların açılış kapanış sürelerini kısalttık ve aracımıza ilave ettik. Kumandadan cam açılış kapanışını bir saniye olarak da belirlemiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi ön iki camımız kumandadan açılıp kapandı. Onun harici araç sahibimizin talebi doğrultusunda yanlara gördüğünüz gibi krom görünümlü rüzgarlıklarımızı montajladık. Tabi bu taraftan çok belli olmadı. Hemen aydınlık tarafımıza geçelim. Krom rüzgarlıklarımızı da aracımıza montajladık. Sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz dükkanım Balıkesir merkezde, iletişim numaram sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı elli dört otuzdur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımı bırakıyor olacağım. Oralardan benimle iletişime geçerek bu işlemlerin fiyatlarını alabilir ve yaptırmak isterseniz benden randevu alabilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler.